Amına koyayım, lastiğin havası inmiş. Jant desen halay çekiyor. Ondan sonra arka fren yarra. Lan ne zaman yüzümüz gülecek ya.
Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Ötüyor arka frene basınca. Biraz tutuyor. Yarın dağa gideceğiz anasını satayım. Suka suka suka. Dönüp bineceğim.
Bana bak bana. Gece karanlık Allah bu.
Bir şey olmaz abi ya.
Canımı sıkmayın bak.
Niye abi?
Bir şey olur.
Olmaz olmaz.
İn lan.
Hadi iniyorum abi senin için.
İnme lan.
<laughs> Niye abi?
İnme güzel mi? Ya sen abi. Ya inmeyin oğlum Allah korusun.
İnelim bir tur ya. Bisikleti test edeceğim, yeni aldım.
Ne diyeyim?
Ne yapayım abi, ineyim ya. İnmesek ne?
İnme kurban.
İneyim ya.
Yani gencecik adamsın.
Bir şey olmaz bence. Hep iniyoruz zaten. Biliyorsun sen de.
Tekerini sikeyim. İn artık. Yavaş. Yavaş.
Ne yapalım dayı ya, bu da hastalık.
Manyak. Lan bir akıl vermedi mi oğlum oradan bana size lan?
Kamerada var.
Var var.
TikTok'ta izleyebilir miyiz?
Allah Allah.
Hepsi var abi, izlersin ya.
Ama dikkat edin, kafanızı kırmayın. Sakat olmayın.
Kırmayız abi ya.
Kaç aldın bunu?
Abi bunu kaç para eder biliyor musun? 60-70 milyar eder.
O siktir ne lan bu?
Abi öyle kırılmasın diye işte.
Ulan Şahin Eselik şey mi amına?
Bu da aynı.
Harbi mi diyor?
Harbi öyle dayı ya. <laughs> Vallahi.
Ya yürü git. Dalga geçme.
Neredeyse bir Tofaş parası, araba parası.
Baba onu diyorum SLX.
Abi 70 milyara Tofaş kalmadı ya.
Lan ne özelliği ne?
150 bin, 200 bin onlarda.
Yani o paraya da var.
Özelliği ne özelliği?
Abi kırıl.
Çok hafif ha.
Lan yok lan sadece şu.
Hafif. Şöyle amortisörü var kocaman.
Sadece bu.
Kalite bile çok hafif. Kalite.
Aynen öyle.
Kaliteye bak.
Ya git anladım kedi. Sana bana de ki sana 1,5 trilyon, 2 trilyon, 1 milyar dolar verir. İnanın amına koyayım dedi.
Ben atlarım. <laughs> Ben 1 milyon dolara bile atlarım.
E ben amında görün kafan gözün.
Bir şey olmaz lan. Bir ay antrenman yaparım, ne olacak?
Bir şey olmaz.
Bunu ya, gençlerin yaptığını ben de yaparım.
Ha. Bir alıştırırsın abi kendini.
He? Alıştırırsın.
Ulan kurban oldum valla. Bana 1 trilyon ver. Vereyim şu amına koyayım.
Sanki Osman
Kafasını gözünü kırsın.
sanki Mount Everest Erciyes Dağı'ndan mı atlıyoruz? Çok da 10 metre 20 metre.
Bak hele.
Kendini bu çocuklarla zannetme, canım sıkma be.
Onlar daha büyük yere gelecek. Böyle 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 başlıyorlar ha.
Buraya buradan atlayana kadar ne kadar yer yaptınız?
Abi ben bunu abi en az 8 senedir sürüyorum.
Antrenman, antrenman diyor. İyi dinle, iyi dinle. Heh.
Dedim ya.
Ben de o civarlarda bir şey abi.
Küçüklükten beri ha.
Yarın sana 1 milyon veriyorum.
Yarın değil ben antrenman yapacağım dedim ha.
Ben sana yaptıracağım. Şuradan, şuradan, şuradan diyeceksin.
Siktir git ya.
Kafan gözün kıracaksın.
50 yaşında adam hemen yarın git atla diyor.
Abi var 50 yaşında benim abilerim var. Onlar da böyle iniyor.
Gördüm lan, gördüm.
Ha.
Ha tabii tabii antrenman ola bir ay.
Gördüm. Hem de tek teker götte gidiyor.
<laughs> İner iner.
Gördüm. Arkadan.
Sen bana bir ay zaman ver antrenman yapayım. İstediğin gibi atlayın. Ha. Tamam.
Tamam niye?
Antrenman antrenman kardeşim.
<laughs> Aynen.
Sana bir ayda bir sene versem de kimse yapamam.
Antrenmansız olmaz. Düşe kalka düşe kalka. Ben kaç kişi gördüm burada düştüler. Gençler ha.
Düşerler abi ya. Çocuklar oluyor, heves ediyor.
Gençler sizden daha güçlü.
2 ay önce, 2 ay önce tam şurada oturuyorum.
Ufak genç.
Geldiler, hepsi bok ama.
Evet çocuklar.
Ne kask var ne bir bok var.
Yok abi. Biz her tarafımıza baksana, her tarafımıza koruma takıyoruz biz.
Hiçbir şey yok.
Olmaz en iyisi o.
Kask maks hiçbir şey yok. Bağırdım, Allah var. La oğlum gidin öbür taraftan in şuradan. Biz buradan ineceğiz dede. Dedeyin amına koyayım. Vallahi dedim. Hop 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 hop. Şurada biri düştü.
Of.
Şu ilk girişte biri düştü. Bir kan akıyor kuzum. Dedim. Ara ambulans, ara şeyi. Ondan sonra ambulans geldi. Öbürü inmiyor. La oğlum 10 dakika önce bir şey vardı lan. Arkadaşım kafası gözü kırıldı.
Yani.
Kaç dikiş yemiş biliyor musun? 8 dikiş.
Öf.
O.
Yapacak bir şey yok dayı. Çocuklar heves ediyor da doğru düzgün binmiyorlar. Bize düzgün binin diye teşvik ediyoruz ama
Ya internette görüyorlar çok kolay zannediyorlar. Heves ediyorlar ha.
Ne kolay.
Öyle değil ama.
biz abi çok onları şey yapmaya çalışıyoruz. Bilinçlendirmeye çalışıyoruz da.
Bak hele şuradan gideyim 1 milyon çekeyim. Kiraya verin hepsini.
Veririm abi.
Hadi alıp geliyorum.
Tamam al gel. Al gel tamam. Ben binerim o zaman onun yerine.
Sen bileceksin.
Tamam tamam.
Kaskı da alıyorum.
Tamam.
Tamam al gel.
Kameraya çıkaramam.
Tamam.
Kamerasız olmaz.
Merhaba abi.
Kamerasız olmaz.
Yok ya bizim iş.
Gençlerle sohbet ediyoruz ha.
Zıplayanlar yok mu? Zıplayanlar da buradan. Hop hop hop.
Fazla zıplamayın ama.
<laughs>
Fazla zıplamayın.
<laughs>
Hayır alalet değil.
Zıplamayız ya.
Fazla zıplamayın.
Aynen.
Yerinizde dursanız daha iyidir.
Aynen öyle.
Hadi dayı iyi akşamlar.
İyi
Kendinize
İyi akşamlar abi.
akşamlar kendinize.
Hadi dayı.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun abi.
Hadi Allah'a emanet hadi.
hoşça kalın. Siz de Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın abi.
Dirçim sürüyoruz gençler. <laughs> Bu da gözükmez ki.